Haksızsın arkadaşlar.
Biraz sessiz. Başkan röportaj yapıyor. Başkanımız
Görüş.
Arkadaşlar, Kemal Karabacak, İstanbul Çamlılar Dernek Başkanı. Sizin, sizlerin yürekli, kudretli, cesaretli davranışınıza destek vermek için geldik.
Hoş geldin.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Sayın, Sayın Vekilimiz, Sayın Vekilimiz söz verdi. Vali Bey'le de görüştü. Tamam mı? Bizden on metre, yirmi metre, elli metre. Biz buradayız. elli metre müsaade istedi. elli metre biz, bu alanın hepsi bizim. elli de ileri gideriz.
Evet.
Geri gideriz. Provokasyona gelmeyeceğiz.
Gelmeyeceğiz.
Biz Çamlılar, Yeniköylüler, Çiftlikler, Yeşilyurtlular, hatta Korganlar olarak bu mücadelemizi, haklı mücadelemizi sonuna kadar yerine getireceğiz.
Azara.
Devlet bizim, polis bizim, emniyet bizim. Yarın askere gidecek çocuklar da bizim. Hepimiz aynı yere hizmet ediyoruz.
Ama biz buradan dağılmak.
Herkes kendi hesabını bir gün kendisi verecek. Biz amacımız ve gayemiz bellidir. Bin kilometreden gece birde yola çıktık. Bir yıl önceden de mahkeme sürecine çiftliklerle beraber taşıdık biz bu işi.
Allah razı olsun.
Dün Çamlı çiftlikte canı veriyor, ırmağı vermiyor diyen kadınlara nasıl saygı duyduysak, dün sırtına torununu almış protestosunu, haklı mücadelesini gösteren bütün kadınların ben ellerinden öpüyorum.
Sağ olun. Biz de sizin ellerinizden öpüyoruz.
Yalnız, yalnız değilsiniz.
Allah da sizden de razı olsun.
Bugün beni arayan vekillerinden olsun, üst kademelerinde vali yardımcılarından olsun, açık açık söylüyorum.
Az götürme. Az gel götürme götürme uğraşma.
Doktorlarından olsun, Çamlı'ya hizmet etmiş bir sürü insan desteklerini bizlere iletmiştir.
Şimdi geri çıkış olacak herhalde. Makineler çıkacak herhalde. Hı hı. He?
O yüzden bize vekilimiz görüştü.
İki tane götür de birisi istedi ya.
on değilse biz yirmi metre geri gidelim.
Tamam.
Alan bizim, gerekirse daha da ileri geliriz. Ama biz çatışmaya gelmeyeceğiz. Provokasyona gelmeyeceğiz.
Evet.
Geri gidelim ama da olmaz.
Kimseye de kimseye de hedef tahtası olarak lütfen hakaret etmeyelim. Biz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'yiz. Herkese saygı duyarız. Haddimizi de biliriz. Had bildirmesini de biliriz bir zahmet.
Biliriz. Bravo.
Evet.
Bir konuya daha değineceğim. Buradan yetkililere sesleniyorum.
Bizim kolluk kuvvetlerimizi, bizim kolluk kuvvetlerimizi dün canlı yayın yapan arkadaşlarımızı susturmak istediler.
Evet.
Belki üzerlerine vazife değildi.
Evet. Aynen, aynen.
Belki üzerlerine vazife değildi.
Evet.
Yani burada bir operasyon hazırlığı yok.
Yok.
Yaylalarımızda, yaylalarımızda bu sene, bu yıl görüyorsunuz ki onlarca evler yanıyor. Onlarca evler, evlerde hırsızlıklar yapılıyor.
Evet.
Ama bu kadar bir teşkilat
Yok.
Burada yok.
bizim gücümüzü bize karşı kullanılmak isteniyor.
Burada yok.
Bizi bize kırdırmak istiyorlar.
Evet. Evet.
Ama biz bu oyuna gelmeyeceğiz.
Bunların gazına gelmiyor.
Gelmiş.
Siz son bir konu daha vekilim.
Kadınlar var oldukça
Dün, dün bir konu daha çok bir Türk vatandaşı olarak en çok zoruma giden olay şuydu. Bir hanım ablanın sırtında torunuyla haklı mücadelesini Çamlı meydanda gösterip sırtında ağlayan çocuğuyla o kadar mücadele eden halkı gören yukarıdaki yetkililerimizin, yetkililerimizin diyorum,
Saadet de.
Kör oldular, duymuyorlar.
Şunu da söyleyin, şunu da bayanlar ırmağa düştük, ırmağa gelirken yüzüyor diye.
yani buna bir bir kadına saygı duymayarak, sırtındaki çocuğa saygı duymayarak o halkın içinden beş altı kişiyi ayağına, makamına çağırması bizim kabul edilebilir bir durum söz konusu değildir.
Değil. O sırtındaki çocuğu bize demiş, şirketin şeyi bizi tehdit etti.
Burada hakaret edilmiş sizler değilsiniz. Burada ayaklar altına alınmış bir makam onurudur.
Az git oğlum sen.
Bunun için de yetkililere mücadelemizi göstereceğiz.
Evet.
Vekilim söz verdi.
Diyeceğim, diyeceğim.
Valim de dinledi. on değilse biz yirmi gidelim. Gerekirse ileri geliriz. Ama provokasyona gelmeyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar.
Bizim bir şey diyeceğim.
Emine yenge sen konuş ha. Emine yenge.
O dini sen şimdi çocuğuyla dedin, etkilendim dedin ya, o çocuğuyla olan ablayı, beni, bir kadını, bize değil o şey Gökhan'mış şirketin başkanı, biz, biz onu diyelim vatandaş zannediyorduk, bize silah gösterdi şikayet.
Ben de o çocuğunla olan. Bugün dile getirdim, iki çocuğum hasta oldu. Bir de arkasını döndü.
Bize edilen tehdit, bize edilmiş tehdit sayarız.
Bir de arkasını döndürdü bize, bir de arkasını.
Abiyle yakından çekin dedi.
Kimse kimseyi tehdit edemez.
Abiyle yakından çekin dedi.
Siz de kişisel olarak lütfen kişilere, yöneticilere hakaret etmeyin.
Başkanım biz de bu askerlere diyor ki onu bize verin, siz geri çekilin.
Sizden ricam bu haklı mücadelemizi efendice gösterelim.
Tamam.
Vekilimize de destek olalım.
Tamam biz çekiliriz geri ama hep gitme. Çamlı'yı terk etti makineler. O değil belediye işçiler bizim Çamlı'yı terk etti.
Sessiz olalım.
Başkanım bir de muhtara seslenin. Muhtar da gelsin buraya.
Muhtarla belediye başkanı gelsin buraya başkanım.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bakın, burada yaşanan olayları, gördüğünüz eziyeti ben hepsini basına vereceğim, dünkü olan olayları vesaire. Bu konuda endişe etmeyin. Ya sesinizi duyurmaya geldik. Bakın ben Ankara'dan çıktım geldim. Sizin temsilcinizim. Sadece bakın dernek başkanımız İstanbul'dan geldi. Ya sizden şunu istiyoruz. Buradaki bakın Sayın Vali de iyi niyetli. Bakın ben görüştüm diyorum. Alay komutanımızla bir müsaade eder misiniz? Alay komutanımızla şimdi bir orta yolu bulduk. Şunu istemiyoruz. Yani benim de rahatsız oldum. Sizin de üzüleceğiniz bir şey var. Kendi evladınızla yan yana karşı karşıya gelmiş görüntü, şu resim güzel bir görüntü değil. Hayır. Peki istenen şu. Ya siz e, belli bir konuma kadar şu görüntüyü getirelim. Ben burada sizin adınıza bu makine çıkana kadar buradayım ya. Bir, bir haftaysa bir hafta, bir aysa bir ay. O yüzden benim elimi güçlendirin, bana bir müsaade edin.
O zaman şu operatörler makineye binsin.
Ben o yüzden bir... Ya tamam bir müsaade edin, ben bir götüreceğim diyorum arkadaşım. Ya güzel anaları, bacılarım bakın. Ben ben bu ya bana oy verdiniz, vekil tayin ettiniz, maaş alıyorum, müsaade edin ya.
Operatörler makineleri
Tamam.
Ya sonuçta sizin adınıza burada ben kalacağım.
Tamam.
O yüzden siz e, ya elli metre demiyorum, bakın şu alandan bir çekilin, şu görüntüyü müsaade etmeyin ya, olmadı mı?
elli metre
Çekilmedi mi? Ya hep beraber ben de duracağım burada diyorum size, söz veriyorum. Tamam.
Gelip halkımızın yanında olmak istedik. Halkla beraber olmak istedik. Elimizden geldiği kadar halkın yanında destek olmak istedik.
Beni dinleyin. Şimdi Sayın Valimle görüştüm.
Evet.
Valimiz gerekli talimatı verdi. Sizden bir şey istiyorum. Ben de istiyorum.
Evet.
Şimdi herkes bu yağmurda evine gidiyor.
Evet.
Bu işi ben söz veriyorum. Bu makineler buradan çıkacak.
Makineler
Arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Bir saniye bir dinleyelim, ondan sonra devam edelim.
Ben ve Sayın Valim söz veriyoruz. Sadece burada, burada burayı bir boşaltalım. Bunlar buradan
Makineler çıkmıyor Sayın Vekilim. Makineler çıkmayınca boşaltmıyor.
Arkadaşlar
Bugün geri geldi. Çıksın biz peşinden devam edelim.
Arkadaşlar müsaade edin. Çıkmazsa ben de burada yatacağım. Söz veriyorum.
Emine, Emine, Emine. Tamam tamam. Emine, Emine, Emine. Makineler çıkmayacak, önümüzde değil.
Arkadaşlar ben çıkana kadar sizinle beraberim.
Tamam. Makine çıksın, biz de çıkıyoruz.
Ama bakın, ama burayı bir, burayı bir açmamız lazım.
Makineler makineler gelişecek. Makineler çıkacak.
Müsaade edin. Şunu söylüyorum. Siz bir çekilin. Ben buradayım. Gitmiyorum.
Tamam, makineler Tamam.
Ben çıkaracağım makinesi. Bana müsaade edin.
Çıkar makine.
Tamam.
Tamam.
Siz bakın Sayın Valim, arkadaşlar bir dakika müsaade edin.
Arkadaşlar buradan tamam.
Ben sizin temsilcinizim. Doğru mu?
Evet, Allah razı olsun.
Ben ne zaman siz buraya çağırdığınızda geldim. Çiftliğe de geldim. Ben söz veriyorum diyorum.
Evet, Allah razı olsun.
Ve say bir dakika. Devletin de temsilcisi burada Sayın Vali. Valim de söz veriyor diyorum. Bu iki söz size yetiyor mu?
Bize yetiyor.
Tamam. Ama bakın makinenin çıkmasını ben burada gözetleyeceğim.
Makineler çıkacak abi.
Siz diyorum bir çekilin.
Biz çekilmeyeceğiz. Makineler çekilmeyecek.
Arkadaşlar bana müsaade edin. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Tamam, geri çıkın.
Evet, şu an milletvekilimiz söz verdi. Makinaları çıkaracak.